En sevdiğiniz mevsim nedir, neden?
İlkbahar, çiçekler açılıyor, kuzular bağırıyorlar değil mi? En sevdiğim odur.
Yaz ve çok güzel, seviyorum.
Yaz mevsimini daha çok severim. Denize girebiliyorum. Yaz akşamlarını çok sevdiğim için en çok yaz mevsimini severim.
Bence kış ya. Yani yazın hem terliyoruz, kışın <laughs> daha çok sarıyor ya.
İlkbahar şöyle çiçekler açılırken çıkarken onun için.
Yaz çünkü İsveç'e gideceğim.
İlkbahar ne çok sıcak ne çok soğuk.
Yazın. Sebebi de havanın güzel olması.
Valla ben pek yazı sevmem. Çok terliyorum, çok sıcak, çok bunaltıcı. <laughs> Tansiyonum da var. O yüzden sonbahar, kış böyle benim için daha iyi.